Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Bore Boreda, Habari, Dilam, Bisa, Dogitanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını yeni haftayı birlikte karşıladığımızı sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum ve hep birlikte oturur konuşuruz. Biz teşhiste iyiyiz de tedavide neden bu kadar fazla sıkıntımız var? Elbette burada tutup doktorluk tas diyecek falan filan değiliz derdimiz öyle bir haddimiz de olamaz zaten ona ilişkin içinde bir yayın içinde başka bir haber paylaşacağım çünkü burada tıpta uzmanlık sınavı üzerinden yapılan acayip bir şeye dikkat çekti dün sevgili Sinan Adıyaman Hoca onu konuşacağız burada yayın içinde mutlaka işin öyle bir hinliği de var ama benim derdim o değil benim derdim yaşanan bunca rezalete rağmen toplumsal tepki neden gerçekten hani bunun bitirilmesine yönelik olarak tek bir yerde toplanamıyor. Bu sadece muhalefet anlamında değil. Yani şöyle düşünün her şeyi zaten bugünkü bu yayını kurgulamamızın temel nedeni de bu. Hafta sonu bir rezalet yaşadık biz biliyorsunuz. Bir özel haberle ortaya çıktı ki Bizim Et ve süt, süt Kurumu Genel Müdürümüz ki Et ve Balık Kurumu bir dönemin hani Türkiye'de gerçekten yoksulların da et alabildiği, balık alabildiği, tavuk alabildiği bir yerdi ve e, onun başına getirilen, kurumun yapısı değişiklik, değiştirildikten sonra başına getirilen kişi Et ve Süt Kurumu'nun Genel Müdürü bir anda ortaya bambaşka bir şeyle çıktı. Denildi ki Macaristan'da kendisinin de ortak olduğu bir firma kurulmuş ve bu firma üzerinden Türkiye'ye et ithal edilmiş. Yani siz bir şirketin sahibisiniz, üstelik tekelsiniz. Devlet kurumusunuz, devlet desteği alıyorsunuz. Bir yandan pompalıyorsunuz halka sürekli olarak. Merak etmeyin, et fiyatı yükselmiş olabilir ama biz kontrol altına alacağız falan diye. O arada o gazda bir türlü bitirlemeyen, Türkiye'de et üreticisinin hayatını düğümleyen, o ithalatın içinde en büyük paya sahip olan şirketin yönetim kurulu üyesisiniz. Bu çok ciddi bir rezalet. Hatta hafta sonu pek çok gazete bence de haklı olarak bu Pandemi döneminin Ruhsar Pekcan vakasıyla kıyasladı. Hatırlıyorsunuz Ruhsar Hanım hiç utanmadan, arlanmadan, zerrece alnında ar damarı çıkmadan kendi bakanlığına, ticaret bakanlığı yaparken kendi bakanlığına, kendi firması üzerinden, eşiyle birlikte kurdukları firmanın üzerinden üstelik faiş fiyata pandemi sırasında dezenfektan sattı ortaya çıkmıştı. Hiçbir şey olmadı. Gerçekten hiçbir şey olmadı. Bakanlıktan ayrıldı sadece. E, bakanlıktan ayrılmasının bir önemi yok. Ticareti bakanlık dışında da yapabiliyor zaten. Bir firması var. Şimdi kuşkusuz herkesin aklına öncelikli olarak bu geldi ve bir kez daha söylüyorum haksız değiller. Yalnız bu sefer daha tuhaf bir durum var. Çünkü iş artık daha yüzsüzlük boyutuna geldi. Et ve süt kurumunun genel müdürü Mücahit Taylan bir açıklama yaptı. Dedi ki önce... Ee, bir kere dedi bu haberi yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Kişiliğim, onurum, zart zurt bir, bir sürü saçma sapan şey anlattı. Bunlarla oynadıkları için dedi. Bunu yaptıkları için suç duyurusunda bulunacağım. Kaldı ki dedi ben Türkiye hiç ithal edilmedi ki o firmanın üzerinde böyle bir şeyle suçlanabileyim. Yani rezaletin boyutu şurada değil en başında. Hani burada çok sık konuşuyoruz ya defans yanlış yerde kuruluyor diye artık yüzsüzlük o kadar büyük ki adam şunu söyleyebiliyor. Tamam ben böyle firmanın ortağıyım kardeşim. Tamam yönetim kurulu üyesiyim. Ama Türkiye'ye et ithal etmiyorum ki. Ama Türkiye'de bu konuda devlet açısından düzenleyici kurumun başında olduğunu unutarak hiç utanmadan söyleyebiliyor bunu. Yüzsüzlük boyutunun nasıl katlanarak beş senede geldiğini görelim istiyorum. Ve işte tam burada soracağız biz. Ya nasıl oluyor da toplumda pek çok insan buna sessiz kalabiliyor? Yani Green Farm and Trade şirketin adı bu. Yeşil tarım yapıyormuş. Ee, Yeşil'i nerede sevdiklerini çok iyi biliyoruz bu arkadaşların siyasal İslamcıların ama onlara sorarsanız tabii her şey böyle e, çok daha insanların iyiliği için onların rahat yaşaması için falan filan ee, ve burada Erhan Adem'in haberi bu belgelerle çıkarttı ortaya. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili biliyorsunuz Erhan Adem. O çıkarttı belgelerle gösterdi ve dedi ki son yıllarda Macaristan'dan yapılan et ithalatında da çok büyük artış var. Tesadüf. Ama Mücahit Taylan da çıktı dedi ki bir dakika ya bizim firma üzerinden yapılmadı. Bakın en başa dönmemiz gerekiyor. Sizin firmanız üzerinden yapılması gerekmiyor zaten. Sizin bu ahlaksızlığı kendinize sindirebilmeniz, içinize sindirebilmeniz sorun olan hikaye. Ve bugün Türkiye bunu konuşacağına şimdi iş bambaşka bir yerde düğümlendi ve bugün özellikle bugünden başlayarak bu hafta boyunca şu süreç komisyonu, barış komisyonu, terörsüz Türkiye, abarak kubarak saçma sapan pek çok şeyin eşliğinde unutulacak bu oysa unutulmaması gerekiyor. Bu o kadar büyük bir rezalet ki insanlara şu söylenebiliyor artık herhangi bir kurulun başındaki. Yani hani biz şunu konuştuk ya e, hakimler savcılar kurulunun başı adalet bakanı bakan yardımcısı da yardımcısı olduğu müddetçe hiç kimse siyasal yargı güdümünden çıkamaz diye konuştuk. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ile ilgili ortaya gelen iddiaların ne kadar büyük olduğunu biliyorsunuz. Bunlar konuşuldu. Yani bir devlet şirketinde etimadenin içinde yönetim kurulu üyesi adam çıkıp ne dedi? Bir dakika kardeşim ben bundan yani başsavcı atandıktan sonra bunu yapmadım. Oysa burada konuştuğumuz gibi başsavcı atanmanın önemi yok. Sen savcı sıfatıyla Adalet Bakan Yardımcılığı yaptın. Savcı sıfatın gitmiyor ki senin anayasa hükümleri çerçevesinde. Ama bakın o unutuldu. Şimdi ikinci büyük rezalet üstü kapatılmaya çalışılıyor. Bu hakikaten çok alçakça bir davranış. Yani siz bunu kendinize nasıl sindiriyorsunuz? Benim sorum da şu. Ya toplumun bütünü buna nasıl karşı çıkmıyor kardeşim? Yok, bütünü buna karşı çıkmıyor. Bir kere hiç evirip çevirmeye gerek yok. İşi şirin göstermeye gerek yok. Toplumun bir bölümü bunu görmezden geliyor. Kamu adına satış yapan Et ve Süt Kurumu'nun tek yetkilisi Adam özel bir firmanın yönetim kurulunda olmayı kendine dert etmiyor ve bunu savunabiliyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bir devlet kuruluşunda huzur hakkı alan bir yönetim kurulu olmayı kendine sindirebiliyor ve diyor ki ben başsavcı atandıktan sonra bıraktım o görevi. Ya sen başsavcı sıfatını kaybetmedin kardeşim sen Adalet Bakan Yardımcısı iken de bu sıfata sahiptin. Ve toplum böyle kademe kademe gelerek Ruhsar Pekcan falan bunun yanında yunmuş yıkanmış ya. En azından orada bir direniş vardı. Yapmadım etmedim hop kaçalım bakanlıktan indirelim falan. Adam yüzsüzce savunabiliyor bunu. Bir genç kadının Şule Çetin ölümünden tutuklu bir adam hafta sonu rakı sefası fotoğrafı paylaşıyor ya. Rahat rahat. Ve Adalet Bakanlığı açıklama yapıyor diyor ki dava açacağız bunu yapan, bunu yapan muhabire. Dava açacağız neden? Çünkü tahliye edilmedi. Sadece açık cezaevindeki o şeyden e, dışarı çıkış hakkından yararlanmış. Üstelik biz de açık cezaevi hakkını ihlal ettik. Çünkü adam sefada. Ya adamın dışarı çıktığında ne yapacağını bilmiyor musun sen? Gencecik bir kadını öldürdü bu herif. Şule Çet'i öldürdü. Üstelik hani bu biliniyor. Yani öldürdü derken bir zan bırakmak üzerine onun için yapmıyorum ben bunu. Davanın sonucunda kesinleşmiş hapis cezası var herifin. Adam çıkıp rahat rahat sefa yapıyor dışarıda, göl kenarında piknik yapıyor, rakısını vuruyor. Çünkü yüzsüzleştik, büyük yüzsüzleştik hem de. Ruhsar Pekcan vakasından buraya gelene kadar iş çok değişti. Neden bu kadar çok safsata yaptım? Yani Et ve Süt Kurumu'nun yaptığı, e, Genel Müdür'ünün yaptığı, Mücahit Taylan'ın yaptığı isme bak Mücahit. Hem de Mücahit. Ne için cihat ediyor bilmiyorum ama yani bunun kutsal duygularla yapılmadığından eminim. Mücahit Taylan değil burada derdim. Bir bakışın yerleşmesi. Üstelik bu büyük açıdan bakıldığı zaman, büyük fotoğrafı hep beraber seyrettiğimiz zaman bize çok daha çirkin bir şey gösteriyor. Bir iddianame var ortada. 4000 sayfa. Sürekli olarak insanlar parça pürtük bir yerlerini çıkartıp koyuyor. Çünkü daha fazlasını koyma şansımız hiçbirimizin yok. 4000 sayfayı bir seferde özetleyip onun üzerinden çalışmaya, hani AI ile yapay zeka ile bunu yapalım falan demeye hiç çaremiz yok. Ama parça parça ortaya çıktıkça bakıyorsun ki gizli tanık olanlar bile kaçmış. Onlar bile yok. İçinde tekrarlara düşünmüş bir şey var. Ama bunun karşılığında hala hazırda bu iddianameyi savunan insanlar var bu ülkede. Gazetecisi var yani iş takipçisi ama en azından sıfat şu anda gazeteci. Halk, halk da savunuyor. Halkın bir kısmı. Hiç kendinizi kandırmayın lütfen. Yani insanlar bunun karşısında kardeşim kutlu günü. Hayır öyle değil. Halk bunu savunuyor. Diyor ki bak adamlar hırsızlık yapmış. Bugün kendi küçük ama yarattığı pislik büyük olan tiplerden bir tanesi yazmış mesela. O rüşvet ağını açıkla bize diye. Lan rüşvet ağının açıklanmasını istiyorsan duruşmaların TRT'den, yayın, TRT'den yayınına destek var. Ahmet Hakan bugün yazmış artıları ve eksileriyle TRT'den duruşma mı? Ya neyin artısı neyin eksisi kardeşim? Sen bu iddianamenin arkasında durabiliyor musun? Git geri Git geri. Özgür Özel de söyledi. Ama bakın benim birlikte muhabirlik yaptığım arkadaşlarımdan biri Ersan Atar. Hafta sonu ben de paylaştım yazısını sosyal medya üzerinden. Öyle bir yerden yakalayıp anlatıyor ki bu hikayeyi. Şunu söylüyor insanlara. Diyor ki bakın kardeşim biz yani burada yaşanan onca rezalete onca haksızlığa rağmen asıl takılmamız gereken yer şurası. Biz anayasa mahkememizi kaybettik ya. Kaybettik. Şu anda yok. Üstelik öyle bir örnekte açıklıyor ki bunu. Yani adam diyor ki Yargıtay'ın artık hiçbir şekilde Anayasa Mahkemesi'ni tanımaması Türkiye'de rutin hale geldi ya. Hani Yargıtay tanımıyor hiçbir şey ama biliyorsunuz Yargıtay Başkanı çıkıp neler söyledi ya. Neler söyledi. Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı son derece haklıdır. İşte onun söyledikleri eee son son söylem olmalı. Anayasa zaten bunu emreder. Zaten bir şey olmaz. Hafta sonu yazdığı yazıda adam çok net bir şekilde anlatıyor. Diyor ki Öcalan'ın tecridi için Yargıtay zaten Anayasa Mahkemesi'nin önüne geçti ve yürüyor. Olaya bakar mısınız? Bir PKK hükümlüsü, PKK üyeliğinden hükümlü. Geçen yılın başında Abdullah Öcalan'ın İmralı'da tecrit koşulları altında tutulduğu gerekçesi üzerine Açlık grevine katılıyor. PKK'nın cezaevinde başlattığı açlık grevine. Cezaevi Disiplin Kurulu terör örgütünün eğitim ve propaganda faaliyetini yapmak veya yaptırmaktan 11 gün hücre cezası veriyor. Hükümlü bu cezaya itiraz ediyor. Antalya'da oluyor bu olay. Antalya İnfaz Hakimliği hükümlünün itirazını reddediyor. Karar kesinleşiyor. Adalet Bakanlığı ne hikmetse 12 Mayıs'ta olağanüstü bir yol olan kanun yararına bozma yoluyla yargıtaya başvuruyor. Diyor ki bu eylem sadece bir açlık grevi, terör örgütü propagandası değildir ve infaz hakimliği kararı kanun yararına bozulmalıdır. Yargıtay birinci ceza dairesi inceliyor bunu. Ondan sonra diyor ki gerekçeleri haklı ya Adalet Bakanlığı'nın bozalım, hücre hapis cezasını bozalım ve PKK'da Abdullah Öcalan'ın tecrit koşullarında olduğu gerekçesiyle başlatılan cezaevlerindeki açlık grevi Abdullah Öcalan'a destek, PKK terör örgütüne eğitim ve propaganda faaliyetiyle yardım kapsamından çıkartılması. Ya kardeşim, şimdi Ersan'ın da anlattığı gibi 29 Eylül 2023 tarihinde Anayasa Mahkemesi'nin yani Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bir karar var. Çetin Sağar kararı. Öcalan'ın tecridi iddiasıyla açlık grevine verilen hücre hapis cezasında hak ihlali yoktur diyor. Şimdi siz burada açlık grevlerini tartışmanın ötesinde Yargıtay'ın fiilen Anayasa Mahkemesi'nin önüne bir kez daha geçtiğini görüyorsunuz. Burada bir haber değeri yok. Hafta sonu ben de böyle paylaştım. Bu artık maalesef rutin uygulama. Anayasa Mahkemesi Başkanı istediği kadar ağlasın. İstediği kadar genç hakim savcıları ağlasın. Onlar da bakıp desinler ki lan böyle mi olacağız biz gerçekten ya? Bu mu hakikaten bizim yaşamak zorunda olduğumuz şey bu mudur ya? Elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi zırıl zırıl ağlayacağız ama hiçbir şey yapamayacağız. Bakın sorunun birleştiği diğerleriyle birleşerek hepimizin gözünün önüne geldiği yer tam da burası işte. Biz bir şey anlatıyoruz bir şey var ortada evet ama bununla ilgili verilecek tepkiye gelindiği zaman insanlar bir araya gelemiyor. Oysa haksızlıksa haksızlık Kardeşim haksızlığın nereden geldiğine bakılır mı? Bu ülkede bakılıyor. Onun için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili hazırlanan 4000 sayfalık iddianamenin Ergenekon balyoz iddianamesinden bir farkı olmadığını söylemek yanlış değil. Neden? O iddianame çıktığında da içinde o kadar çok tutarsızlık vardı ki defalarca insanlar ben o dönem yaptığım radyo programlarında anlatıyordum onu. Defalarca hep beraber şunu gördük. Ya içinde öyle saçma sapan iddialar var ki bir takım gizli tanıdıklar bulunmuş. Onları üfürmüş üfürmüş ama onunla birlikte kaç kişinin hayatı kaydı? Kudüs ok okuru, Ali Tatar'ı. Sadece onları değil, Türkan Sahil'in onları değil. Bakın onlar işin görünen yüzü zaten hepimizin çıkıp herkesin gözünün önüne sokacağımız şeyler. Ama bir yandan gözle görülmeyen haliyle bu ülkede yargı nasıl geri gitti? O dönemde de deniyordu ya bu kadar safsatanın içinde olmaz kardeşim yani bu iddianame. Kardeşim artık o kadar geriledik ki şu anda bu rezaletin içinde iddianame gibi davranıyorlar. Alakası yok uzak yakın. ilgisi yok. Böyle iddianame olmaz kardeşim. O kadar olmaz ki iktidar yancısı insanlar bile artık çıkıp diyor ki ya bu siyasi yapma bak bu kadarı çok göze batıyor. Şimdi hafta sonu et ve süt kurumu genel müdürünün yaşattığı Mücahit Taylan'ın yaşattığı rezalete bu çerçeveden bakın lütfen. Ya da ne bileyim işte e, Ruhsar Pekcan olayını hatırlarken böyle hatırlayın biz kademe kademe nasıl geri geldik diye. Asıl toplumda haksızlığa karşı hep birlikte tepki verme duygusu nasıl ortaya çıkartılacak? Bunu tartışmak zorundayız. Bunun siyasi görüşle falan alakası yok. Bu yarın bir gün değişecek de demek istemiyorum. O değil sorun. Zaten bütün iktidarlar gider. Bütün iktidarlar değişir. Bu iktidar da değişecek o değil sorun. Biz toplumsal ahlaksızlaşmanın önüne nasıl geçeceğiz? Çünkü ahlak dediğin şey iki bacağın arasında tıkılı bu ülkede. Sadece o kadar tartışılıyor. Oysa ahlaksa dibine kadar savunmak zorunda olduğumuz ahlak. Bu işte hepimizin gözünün önünde yaşanıyor ya. Toplumsal olarak burada harekete geçmenin, bir tepki vermenin önünü nasıl açacağız? Bunu tartışmak zorundayız. Kimse tartışmıyor. Herkes sesini kısıp kenarda duruyor. Ve böyle olunca hal böyle olunca da iş çatır çatır yürümeye başladı. Dedim yani hafta sonu e, sevgili Sinan Hoca Sinan Adıyaman Hoca Türk Tepleri Birliği'nin eski başkanıdır biliyorsunuz. Ya bir paylaşım yaptı. Önce anlamadım gerçekten anlamadım. Çünkü çok teknik bir konudan bahsediyor. Fakat sonrasında işin aslında ne büyük bir hinlik içerdiğini sistemi nasıl çökertmeye yönelik oynandığını gördüm. Bu hafta ağız ve diş sağlığı haftası. Anlattığı hikaye de tam aslında diş hekimleri ve onların tıp alanındaki uzmanlığa giriş süreçleriyle alakalı. Diyor ki ya normalde yılda bir kez uygulamaya geçiliyor şu anda tıpta uzmanlık sınavı konusunda. Ya bunu nasıl yaparsınız? Zaten bizim çok ciddi bir hekim açığımız var. Üstelik uzman hekim açığımız daha çok sınav sıklığını azalttığınız anda Adayların meslek için bekleme sürelerini uzatıyorsunuz. Yılda bir kere açılacak o sınav. Meslek süresini, bekleme süresini uzatıyorsunuz. Ve çok ciddi anlamda bir kariyer belirsizliği çıkıyor ortaya. Yılda bir kere o sınava girip başaramayan insan şunu diyemiyor. Kardeşim 6 ay sonra bir sınav daha var. Hayır. Benim bir yıl daha beklemem lazım. Ne yapacağız biz? E, vazgeçtim. Ya bizim zaten ekim açığımız var. Zaten burada çok ciddi bir hekim açı birilerinin giderlerse gitsinler falan diye bağırmasının hikaye olduğunu gördük. Kendisi de daha sonrasında doktor dilendi zaten. Gelenleri ayakta alkışladı. Ve diyor ki bir hekim olarak aynı zamanda. Hani bunu ölçme değerlendirme alanında. Kardeşim sınavın sıklığına baktık biz. 6 ayda bir açılan sınav doğru değil. E, ölçme değerlendirme açısından yaptığımız çalışma öyle bir şey de yok. Neden? Yani biri sadece Böyle bir karar veriyor ve diyor ki tek oturuma indireceğiz tıp da uzmanlık sınavını. Bakın bütün bunlar birbiriyle çok bağlı. Gerçekten çok bağlı. Biz giderek tek insanın ağzına bakmaya başladığımız için o tek insanın hepsine yetişemeyeceği iyi niyetle bile baksanız. Yani Erdoğan'ın onayı olmadan bunların yaşanabileceğini herhalde hiç kimse düşünmüyordur Türkiye'de. O kadar kerizimiz kalmadı diye düşünüyorum. Ama onu iyi niyetten bilmiyor ya adam görmedi falan bile deseniz birileri bu hinliği yapıyor. Çünkü artık ahlak dediğimiz şeyin standardı öyle bir yere gitti ki bu sadece iki bacak arasına tıkılı kaldığı için gerçekten toplumun ahlaksızlaşmasına yüz çeviriyor insanlar artık ve bunu yapanların bir kısmı kendini <laughs> muhafazakar hatta mütedeyyin olarak tanımlıyor. Ya kul hakkıysa kul hakkının dibi değil mi bu? Onu geç. Hepimiz inanmak zorunda değiliz. E yurttaş hakkıysa yurttaş hakkının dibine kadar indirgenmesi değil mi? Bu hafta süreç komisyonu nereye gidecek? Yasal düzenlemeler nasıl yapılacak? Yayın ikinci bölümünde göstereceğim. İşte eee eskiden uygulanmış bir takım af düzenlemeleri üzerinden gidilebilir mi? Onların şekliyle bir yeni af düzenlemesi yapılabilir mi tartışmaları arasında? Bu anlattıklarım boğulacak. Bu Ama ne İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının Etimadenin Yönetim Kurulu üyesi olması, ne Et Süt Kurumu Genel Müdürü Mücahit Taylan'ın hiç utanmadan, zerre kadar utanmadan savunuya geçmesi ya da Sinan Hoca'nın bu anlattığı hikayeyle Türkiye'de hekimlikte uzmanlık sınavının tek oturma indirilmesi ya bunların hiçbiri birbirinden bağımsız değil kardeşim. Giderek bu ülkede ahlak çöküyor. Çünkü ahlak diye tanımladığımız hikaye yanlış yere kanalize ediliyor. Ve toplumsal tepki böyle olunca bunun karşısında yoğunlaşamıyor. Bugün Türkiye'de yapılması gereken hikaye bu. Bunun karşısında insanların bu haksızlıkların karşısında seslerini yükseltmesi gerekiyor. Yapılacak sadece bu. Yoksa bunlar artık rutin faaliyet alanına gidiyor ki ondan sonrasını inanın bana toparlayabilmemiz mümkün bile değil. Herkesin sesini çok daha fazla çıkartması gerekiyor. Bu yaşananlar sıradan şeyler değil. Bu yaşananlar tesadüf falan değil. Toplum buna alıştırılıyor. Ne var canım? Ne var ya? Yani tamam Et ve Süt Kurumu'nun genel müdürü. Evet. Adam biraz da öbür taraftan kazansın ne olacak? Et ve bak o da etle, etle ilgileniyor yine aynı faaliyet alanında. Bunu yapamazsın. Ama yapamazsın diyen insan sayısı azaldıkça bu yüzsüzlük artıyor maalesef. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz. Bakın bugün konuştuğumuz gibi bizim hayata aynı yerden bakmamızı gerektiren şeyler değil bunlar. Siyasi görüşlerimiz, etnik kökenlerimiz, cinsel yönelimlerimiz, inançlar, inançsızlıklar, engeller, engelsizlikler. Ya koyun bir kenara. Haksızlıksa bu toplumda yaşayan herkes için haksızlık. Bütün yurttaşların yaşamına ihanettir bu. Onun için hep birlikte ses çıkartmak zorundayız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Haftaya başladık. Dükkanı açtık. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akıllıysam tamam, yine buradayım. Gelirsiniz hayatımızı konuşmaya. Orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün, çok şık bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.